Şimdi e, biraz e, tabii hepimizin korktuğu bir durum var. Uzun zamandır yaşadığımız pandemi süreci var. Tabii pandemi sürecinde e, bir kliniğe gitmek ya da bir e, hekime başvurmak gerçekten oldukça zor. E, pandemi süreci içerisinde şunu söylemek lazım, bir kere hepimiz aşılıyız. E, eğer e, antikor oluşmuşsa koruma altında olduğumuz söylenebilir. Bununla beraber bir takım önlemler almaktayız. E, zaten sterilizasyon ve dezenfeksiyon sürecimizde e, pandemiden önce de sonra da hiç fark ettirmeden son derece titiz bir şekilde uygulanmakta. Bununla beraber pandemi sürecinde e, sabah ve akşam bir takım dezenfeksiyon işlemleri, sisle dezenfeksiyon dediğimiz, ultraviyole dezenfeksiyon dediğimiz sistemleri uygulamaktayız. E, hasta aralarını geniş tutup e, burada da gerek havalandırarak, gerek dezen, bir takım dezenfeksiyon işlemleriyle iki hasta arasını açarak, e, randevuları da buna göre ayarlayarak bir takım e, önlemler almaktayız. Bununla beraber randevuların sıklığının ayarlanması, belki çalışma sürelerinin biraz daha kısaltılmasıyla beraber bu tip önlemlerle e, hastalarımıza e, güvenli, e, pandemi açısından güvenli bir e, ortam yaratmakla, yaratmaktayız. E, şunu unutulmamalıdır ki e, bir şekilde aslında hepimiz hayatımıza devam ediyoruz. E, hayatımız devam ederken bu yeni düzende, yeni normalde adapte olarak, kendimizi koruyarak, otokontrolümüzü yaparak ilerlemekteyiz. Ve e, biz bu otokontrolü yaparken hastalarımızın da aynı oranda, aynı bilinç içerisinde bize yardımcı olmaları son derece önemlidir. Bu hususlarda mümkün olduğu kadar az e, refakatçiyle kliniğe gelmek, randevu saatlerine mümkün olduğu kadar uymak, İşte beş on dakika belki erken gelebiliriz ama daha erken gelmek ya da e, randevuya geç kalmak e, gerçekten bizi e, bu pandemi süreci içerisinde oldukça zorlayıcı unsurlardır. E, biz şanslıyız ki hastalarımız e, biz bu e, unsurlara çok dikkat etmektedirler e, ve e, buna uygun olarak hareket etmektedirler. Randevulara uygun olarak randevu saatlerinde kliniğimize az refakatçiyle bulunmaktadırlar. Bu hem bizim hem sizin hem evde yaşayan e, aile büyüklerimiz açısından e, son derece önemli bir unsurdur. E, peki biz yurt dışı misafirlerimize hasta kelimesini gerçekten kullanmaktan hoşlanmıyoruz. E, misafir olarak nitelendirip ne tip hizmetler veriyoruz? E, birinci hizmetimiz, eğer talep ederlerse e, havalimanı otel veya havalimanı klinik e, aktarımlarını sağlayabiliyoruz. Eğer bir otel veya anlaşmalı otel ya da bir kalma noktası, bazen kiralama evler de olabiliyor geniş aileler için. Bunlar konusunda hastalarımıza yardımcı olmaya, elimizden geldikçe yardımcı olmaya çalışıyoruz. Bunun yanı sıra dört uzman hekimden kurulu kadromuzla bir multidisipliner sistem içerisinde hastalarımıza doğru planlamalarla doğru uygulamaları yapmaya çalışıyoruz. Bununla beraber şunu ifade etmek lazım ki seçeceğimiz kliniklerde, yaptıracağımız kliniklerde hem pandemi döneminde hem pandemi sonrasında mutlaka ki hekimlerin kimler oldukları, uzmanlık alanlıkları, multidisipliner çalışıp çalışmadıkları ama her şeyden önemlisi ne kadar etik çalışıldığı son derece önem taşıyor. Bizim ilkemiz, misyonumuz etik değerlerimizden taviz vermeden her defasında ve bir ilk defasında doğru işlemi doğru hastaya doğru zamanda yapmaktır.
Özellikle günümüzde diş hekimliğinde eksik dişlerin giderilmesinin yanı sıra artık yeni bir akım, yani gülüş estetiği akımı başladı. Biz bunu gülüş dizayn veya smile design olarak da isimlendirebiliyoruz. Gülüş tasarımında istediğimiz şey aslında hastanın güldüğünde yüz oranlarının birbiriyle uyumlu şekilde ve dişlerinin güzel bir şekilde görünmesidir. Ama smile design dediğimizde estetik dizaynda en çok atlanan konulardan birisi de diş eti estetiğidir. Diş eti estetiği halk arasında pembe estetik olarak da bilinen bir unsurdur. Diş etlerimizin estetiği çoğu zaman estetik gülüş tasarımında ihmal edilerek direkt kaplama veya protezlerle estetik sağlanmaya çalışılmaktadır. Ama bu şekilde gülüş tasarımında diş eti unsurunu ortadan kaldırdığımızda istediğimiz sonuç hiçbir zaman yakalanamamaktadır. Özellikle estetik sonuçta diş etinin görünürlük miktarı, görünümlük derecesi ve yapısı, şekli, rengi oldukça önemli unsurlardır. Bir kişi güldüğünde gözüken diş eti miktarı ne fazla ne az olmalıdır. Özellikle dişlerin üzerinde bir iki milimlik bir diş etinin görünmesi hem gülüşün daha doğal hem de gülüşün daha estetik olmasını sağlamaktadır. Ama bazı durumlarda bazı hastalarımızda bu görünen diş eti miktarı çok fazla olabilmektedir. Biz bu tür hastalara gummy smile olarak isimlendiriyoruz. Yani diş eti gülüşü şeklinde olan gülüşü olan hastalarda bizim yaptığımız en önemli unsurlardan birisi öncelikle görünen diş eti miktarını azaltmak ve normal sınırlara getirmek oluyor. İkinci unsur ise bazı hastalarda güldüğünde hiçbir şekilde diş eti gözükmemektedir. Bu tür hastalarda, sadece diş gözüken hastalarda yine gülüş tasarımında bizim sağlamak istediğimiz en önemli unsurlardan birisi de Diş eti miktarının bir veya iki milimlik bir kısmının görünür olmasıdır. Çünkü bir gülüş tasarımı aslında bir uyum, bir harmonidir. Bir altın oranı yakalama çabasıdır. Bizim yakaladığımız oranlar ne kadar düzgün ve ne kadar güzel olursa gülüş tasarımında sonucunda da elde edeceğimiz başarı da o denli yüksek olacaktır. Özellikle hiç diş eti gözükmeyen hastalarda yapılan ufak müdahaleler, bazı durumlarda damaktan diş eti alıp yapıştırma, bazı durumlarda yapılan diş etlerindeki ondan sonra aşağıya doğru çekerek diş etlerinin görünür hale getirmesi gibi ufak tefek işlemlerle gülüş tasarımı için temelini hazırlamaktayız. Çünkü nasıl bir bina temelsiz yapılamazsa gülüş tasarımının temeli olan pembe estetik olmadan da hiçbir şekilde zirkon ve laminalarla biz estetiği tam olarak sağlayamamaktayız. O yüzden diş etinin görünüm miktarı, dudağın, dişlerin ve diş etini örtme miktarı, diş etinin dişlerin arasını doldurma miktarı oldukça önemli konulardır. Özellikle bazı hastalarda dudak çok güldüğünde dudakları çok yüksek miktarda açıldığından dolayı gülüş estetiği sağlanamamaktadır. Bu durumda uyguladığımız tedavilerden en önemli tedavilerden birisi de botoks tedavisidir. Dudak botoksu uygulayarak dudakların görünüm, gülme sırasındaki görünüm miktarını bir miktar azaltarak diş ve dişin üzerinde kalan bir iki milimlik diş etinin görünmesini sağlamaktayız. Bu şekilde de gülüş estetiği için hastamızı hazırlamış oluyoruz. Ve bundan sonraki yapılacak işlemlerde protetik rehabilitasyon dediğimiz laminalar, zirkonlar veya Empress, I P S gibi e, hastanın güldüğünde dişlerinin daha düzgün, daha sıralı ve daha güzel, daha parlak, daha canlı gözükmesini sağlayan işlemler olmuş oluyor.
Bugün sizlere içinde bulunduğumuz belirsizliği ve stresi yoğun dönemde bize başvuran hastalarda artışını en sık gördüğümüz problemlerden birinden bahsedeceğim. Çene eklemi problemleri. Aslında ortodontiyi de çok yakından ilgilendiren bir konu. Çünkü stresle olduğu kadar dişler arasındaki kapanış bozukluklarıyla da ilişkili. Ee, bize çene ekleminde, yani kulaklarımızın hemen ön kısmında bulunan kafa kemikleriyle alt çenemizin birleştiği noktada ağrı, sesler ya da kaslarda, yüz kaslarında ağrılar, yutkunma, çiğneme ve konuşma fonksiyonunda da ileri dönemlerde problemler şikayetiyle gelen hastalarda çene eklemini kontrol ediyoruz ve sıklıkla probleme rastlıyoruz. Eğer çene ekleminizden ses geliyorsa konuşma, çiğneme ve yutkunma sırasında çeneyi açıp kapatamadığınız ya da kapatıp açamadığınız durumlar varsa, ağrı şikayetiniz varsa bu konuyla ilgili bir uzman hekime başvurmanız gerekir. Çünkü çene eklemi probleminiz ilerlemiş demektir. Ee, en sık rastladığımız sebepleri dişsel kapanış bozuklukları dedik ve biz ortodontistler olarak e, bunu gördüğümüz anda dişsel kapanışları düzelterek duruma müdahale edebiliyoruz. E, akut dönemde yani, yani ağrılı dönemde e, başvurabileceğimiz en önemli şeylerden birisi ilaç. İlaçlarla, e, kas gevşetici ve ağrı kesicilerle akut dönemi atlatmak istiyoruz. Ya da, e, ama bu da geçici bir çözüm çünkü uzun süreli kullanamayacağımız ilaçlar bunlar. E, bu süreçte aslında çoğu hastanın bu e, duruma faydası olacağını bilmediği bir uygulamadan da bahsetmek istiyorum. Bu da ikinci başvurduğumuz uygulamalar arasında masater kası botoksu. Bu uygulamayı biz kaslarımıza, bu çene çiğneme kaslarımızın olduğu bölgeye belli dozajlarda ve belli sürelerde yaptığımızda çene kaslarını zayıflatabiliyoruz. Bu şekilde diş sıkmayı azaltarak hem dişlerimizi hem de çene eklemimizi korumamız mümkün. E, Masater botoksunu belli bir yaşın üzerinde, daha çok on sekizi tercih ediyoruz. on sekiz yaş üzerinde diş sıkması, stresi olan bütün hastalarda uygulayabiliriz. E, Hamileler ve emzirenler konusunda yeterli verimiz olmadığı için uygulamamayı tercih ediyoruz. İleri yaşlarda da uygulaması konusunda herhangi bir sıkıntı yok. Vücudun herhangi bir alerji geliştirme ya da yan etki gösterme gibi etkisi yok. Görülebilecek maksimum yan etkiler iğne deliklerinin olduğu bölgelerde kızarıklıklar, çok nadir vakalarda şişmeler ve morarmalar geçici süreliğine oluşabilmekte. Onun dışında herhangi bir alerji ya da yan etki söz konusu olmadığı için belli yaşın üzerindeki bütün hastalarda rahatlıkla uygulayabiliyoruz.